Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauz Respublikasının aktivistlerin birisi Pötr Zlatov. Zaman hayır olsun sizä, Pötr Georgieviç, çok saa olun, ani kablettiniz teklifimizi, geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün gündän programasına. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Bileriz, Pötr Georgieviç, kaldı taa dört gün bir önemli datayadan, kıran ayın 23-ünädän, açan bütünnä gagauz halkı bakacek bir büük hem önemli yortuyu, Gagauz avtonomiyasının 29 yaşını. Lääzım çizgilemää, ani en ilk Gagauz Respublikası kuruldu, angısı dört yıl, 1990-cı yıldan 1994-cü yıla kadar sürttü. Ondan sora 1999-cu yılın dekabrın 23-ündä respublika eni avtonomiya statusunu kabletti. Bilersiniz, siz dä çok kuvet koydunuz, ki gagauzlarda olsun kendi avtonomiyası. Annatsanız kendi katılmanız için. Nicä hem neredä bu iş oldu? Buyurunuz.
Nu, annatmaa bu kısa zamanda, kim naşı yaptı, buna lääzım çok zaman. Onun için bän ölä kısadan söleyecäm, zerä bizdä vakıdımız yok çok, ani hepsi insan bişey Gagauziyada yaptılar, ani Gagauziyada olsun kendi devleti. Bän dä söleyecäm ölä, büünkü gün 29 yıl geçti, söleyim bölä, ani çok işä katıldım. Evet, oldu pek çok problema da, dört kerä işi dä kaybettim bu iş için. Ama faydası oldu, bölä sölemää. Ama açıklamaa bunu hepsini, bän sanêrım, ani biz bekim başka kerä bunu yapacez. Onun için var nasıl konuşmaa, ne oldu hem ne olmadı bu 29 yıl arasında.
Pötr Georgieviç, burada isteerim çizgilemää, ani raametli sizin kardaşınız Boris Georgieviç Zlatov da pek katıldı bu olaylara, açan 1990-cı yıllarda biz hepsimiz kaçınardık, ki olsun bizim gagauzların kendi avtonomiyası.
Nu, bu ölä. Biz Hepsi mitingalara para lääzımdı, para da universitetä dä çok yardım ettik, ani bu açılsın. O zaman ne oldu? Biz baktık karışmaa hepsi bu, nicä demäk, işlerä, ölä ani olsun fayda. Gagauziya, ani olsun fayda. Nicä bu olacek, biz onu taa bilmärdik. O açıklandı, ani, demäk, hem ilkin yaptık Gagauz devletini, onu hepsicii çok sevdi. Sora peydalandı bu kanon. Dekabrın 23-ündä, 94-üncü yılda.
Taman benim gelecää soruşum, afedin, Pötr Georgiç, baalı bununnan. 1994-üncü yılın dekabrın 23-ündä Moldova devletin parlamenti imzaladı Gagauziyanın baş kanonunu, angısı büünkü günnerdä çalışmêêr. Geçti 29 yıl şindän sora. Neçin sanki, sizin bakışınıza görä, çözülmeer bitkiyädän avtonomiyanın baş kanonu? Bakmadan ona, ani 2015-inci yıldan beeri barabar çalıştı bu vakıdadan komissiya Moldova devletin parlamentin hem dä Gagauziyanın Halk Topluşun deputatlarınnan.
Nu, bölä yollanacez sölemää, ani 94-üncü yıladan <clears throat> bölä avtonomiyalar yoktu. Demäk ki, nicä SSR bitti. Onnar yoktu bölä, demäk ki, primer gibi, ani nicä onu lääzım yapmaa, ani olsun ii. Hem o devletä, eni devletä, nicä bizdä Moldova, hem dä olsun ii avtonomiya. İslää, ii, ani savaş olmadı aramızda. Nicä hepsi bilerlär, bir-iki yılın arasında, o zaman 93-tä, 94-tä, ani komissiya, ani olduydu gagauz tarafından hem Moldova tarafından, o çalıştı. Bän ne kadar bilerim, buna çok yardım etti Demirel, Türkiyenin cumhurbaşkanı. O geldi iki kerä. Da o gagauzlara söledi ölä: gagauzlar, lääzım annaşmaa Moldovaylan. Biz yardımcı olacez, ani Moldova kayıl olsun bir avtonomiya sizä, ani sizi o koruyacek, o kanon. Вот. Gagauzlar inandı. Yollandılar annaşmaa Moldovaylan, da oldu bir proje bu kanona. Angısını kayıl oldu bu projeyä hem Gagauziya, hem Moldova. Ama bitki gün, sölemää, bitki gecä, bunu biler kendi gelän, Topal da bilärdi, hepsicii kim orada baalıydı bununnan. Moldova parlamento onu, çok işi onu diiştirdi.
Da onnar kabul ettilär bu kanonu, ölä nicä onnar istedilär. Dooru mu oldu osa, dooru olmadı mı? 29 yıl geçti, bän söleerim ölä açıktan, ani bän bunu yortu saymêêrım. Bu diil yortu bana. Bekim, kim isteer o gün dinnenmää, işte bir bardak şarap içmää, bu olur. Ama sölemää, ani bu bizim problemamızı çözdü, yok nicä. Nedän? Nicä biz, açan bän okudum bu kanonu, hem konuştuk başka kişilärlän, biz gördük, bän gördüm. Ani birinci, hem büük naşı etişmeer bu kanonda, bu yok koruntu bu kanona, yok garant. Ani bu kanon çalışacek. Geçti 29 yıl. Te, kaldı taa dört gün. Kanon kabledildi. A bir ayın içindä Moldova onu lääzımdı, var постановление парламента Moldovanın, ani onu işlettirmää. Hepsi, herbir bakannık Moldovada lääzımdı kendi kanonnarını hepsini, naşı ona, nicä demää ki, ilgilener ona, onnar lääzımdı diiştirsinnär. 29 yıl etişmedi, onnar bişey yapmadılar. Yuridik tarafından avtonomiya Moldovada yok. Onnar bişey diiştirmedilär. Nasıl da kanon kabul etmesin bizim halk topluşu, onnar bakêrlar, beenmärsälär bişey, onnar onu yok ederlär. Bu oldu şindän diil bir kerä, diil 10 kerä, diil 20 kerä. Hepsi naşı biz kabul ederiz, naşı gidecek fayda olacek Gagauziya, onnar onu yok ederlär. Bölä yok nicä olsun avtonomiya. İkinci, bir, iki, üç yılın arasında Moldova hem Gagauziya arasında lääzımdı olsun ölä bir annaşmak, ani nicä demää ki, rusça söleyim, разграничение полномочий. Ne var nasıl yapsın Moldova, ne var nasıl yapsın Gagauziya. Вот. Ozaman te bu dartışmaklar olmayaceydı. Bücetimiz, nicä kanona görä, об особом правовом статусе, bizdä ölä olmadı da. Şindi naşı isteerlär, o, biz göreriz bitki zamanda. Naşı Moldova isteer, onu da yapêr bizim bücetlän. Şindi aldılar bir parçasını da kemirdilär. Вот. Bizdä olacek problema. Olacek. Bunu hepsi söleer. Televizionda bizimkilär dä söleer. Bu nedän oldu? Bu te şindi bizä geler geeri te o işlär, naşı yapılmadı 29 yıl geeri.
Şindi taa bir. Bän sanêrım, ani büük yanlışlık oldu, ani Gagauziyada yok halk topluşu, diil profesional. Orada birkaç kişi çalışêr, kim prezidiumda oturêr. Kalanını, demäk ki, aşaa-yukarı hepsi iş adamnarı, ötää bu yana, demäk ki, gelerlär o zaman, ne zaman toplêêr onnarı. Toplantı olêr onnarda. O lääzım kendi işini braksın bir tarafta, otursun orada da çalışsın. Her gün. Olsun kimdän sormaa. Şindi orada yok kimdän sormaa, ne olêr, ne olmêêr. Zerä taa çoklu durêr evdä, gelerlär, baarışêrlar, panayır gibi orada olêr, biz bakêrız, konţert. Her kerä. Bu diil dooru. Taa bir yanlışlık ani oldu, ani diil lääzımdı hiç. Moldova yasakladı, ani Gagauziyada olsun kendi politika sisteması. Partiya, Gagauziya yasak kendi partiyası olsun. Biz hepsimiz baalıyız Moldova partisinä. O şindi bir-iki yıl öncä var nasıl yapmaa partiya, ani orada 1000 kişi ötää bu yanı, taa kolay oldu, ama şindiyädän hepsi baalıydı. Bu neyä getirdi? Moldovada hepsi partiyalar özel. Voronin da kendi partisi, Dodon da kendi partisi, Şor, Kiku, Sandu, onnar hepsi özel, demäk ki, bir kişinin partisi. Onnar ne isteerlär, onu yapêrlar. Onnar Gagauziyayı görmeerlär. Onnar bir boyu, demäk ki, solcular gelerlär, açan var seçim, ses onnara lääzım. Kimsey yardım vermedi. Hem ne renktä onnar olmasın, sarı mı, kırmızı mı, rozova mı, maavi mi, nasıl da onnar olmasın, fayda olmayacek. Bunu biz bileriz. Bir kerä bastık bu işä, ikinci kerä, üçüncü kerä, dördüncü kerä. Yok, olmayacek da, yok neredän olsun. Onun için bän deerim gagauzlara, yapın kendi partinizi. Da gitmeyin halk topluşuna birär-birär. Nicä demäk ki, baamsız, независимый. Toplanın bir grup, alın üstünüzä hepsi yükü da söleyin, te biz toplandık bir partiya, o sade çalışêr Gagauziyada. Şindi soracenız, 4 yıl bizdän soracenız, ne olêr hem ne olmêêr. Biz götürecez bu yükü ileri dooru. Diil bölä yaklaş, onnar hepsi независимый. Birkaç kişi var sade orada partiya, onnar da baalı Kişinöva. Şindi sor, kim cuvap eder, ne olêr orada? Bu karışıklık bizdä Gagauziyada. Deyecek, yok, bän sade, bän независимый, sade kendi küüyümä bän baalıyım. Bu da çok büük nesä, ani Gagauziya yok kendi политический sistema, yok elita.
Kaçêrlar hepsi Moldova partiyanın ardına, kim verecek bişey. Bu diil dooru. Te bu, ani yok bu kanonda, bu bizä çok durgudêr. Biz ileri gidämeeriz. Şindi biz neyä etiştik? Bir dä diplomat Gagauziyaya gelmeer. Bizim öndercilär bir erdä kabletmeerlär. Moldova, nicä bizä söleer, bilersiniz. Biz girdik ölä bir tupik. Ne ileri yapmaa, o lääzım düşünmää. Yortu bu islää, ama yaşamak gider. O üzerinä bän düşünerim ölä, ani kimin canı acıyêr, ne var Gagauziyada, ne olacek ileri dooru, lääzım ölä bir ploşadka toplansınnar da konuşsunnar, ne var hem ne lääzım yapmaa ileri dooru. Bän te bölä isteerim sölemää.
Saa olun bölä derindän fikiriniz için, ama gelecää soruşum yaklaştı vakıdına. Bileriz, ani Gagauziya Halk Topluşunun deputatları bitki oturuşunda, angısı geçti dekabrın 12-sindä, durguttular kendi işini iş grupasında.
Evet.
Nicä düşünersiniz, neyä bu var nasıl getirsin?
O grupa, onu çoklu çektilär, neysä, kritika, ani nicä çalışêr o grupa. O bilinärdi, ani ondan fayda bän beklämärdim. Bän beklämärdim. Bir boyu bekim dä vardı umudu, ani onnar bişey orada annaşaceklar. Benim umudum yoktu. O ölä dä 8 yıl geçti.
Ama 8 yıl geçti.
O ploşadka, demäk ki, o demää, ani yurt dışından başka devletlerä, başka şirketlerä, kim, demäk ki, OBSE onu bunu, Moldova söleer. Bizdä var dialog gagauzlarlan. Te biz toplanêrız, biz konuşêrız, biz, ama mal yok bundan. Mal yok. Produkţiya yok. İtog yok. Fayda. Naşı annaştılar da ne Moldova Gagauziya arasında, ne kazandı Moldova, ne kazandı Gagauziya. Bu yok. O yapıldı, ani olmasın da. Nicä gagauzlar deerlär, göz boyacısı.
Şans, ani o geçireceydi bişey, getireceydi. Yok. Nedän? Moldova şindi duyêr, ani onda var arka. İmzaladılar, ani bizä açıklêêrlar annaşmak, ani kabledeceklär Avropa Birliinä, angısı yatêr hastanedä şindän, koydular ona искусственное дыхание. Вот. Bir boy isteer gitmää NATO. Kişinövda parlamenttä, bakannıklarda bizim başbakan da, cumhurbaşkanı da, hepsi ceplerindä var yabancı pasaport. Onnar Moldova vatandaşı koydular ikinci plana. İlk planda onnarda Romaniya pasaportları. <laughs> Onun için onnarlan annaşmaa, ani bizä olsun bişey bir kolay, şans yok. Onnarda yok bölä neetleri dä, ani annaşsınnar bizimnän. Naş bän isteerim sölemää bizim televizion siiredicilerä. Çok zor bölä küçük halk, nicä gagauzlar, yaşasınnar bölä küçük devlettä, nicä Moldova. Moldova çok küçük devlet. Çok zor. Küçük halka kolay yaşamaa sade büük devlettä. Ani bölä nicä gagauzlar var taa 30, 40, 20, 50, ne kadar var taa bölä halk. Onnar isteer-istämäz lääzım annaşsınnar biri-birlerinä. A Moldovada var iki halk, angıları toprakları sade burada, moldovannar hem gagauzlar. Onnar başkası taa yurt dışından koyêrlar karşı-karşıya bizi. Ona brakmêêrlar, ani biz bulmaa bir dil. Ona brakmayaceklar. Ne kadar taa çok kavga gagauz-moldova halkın arasında, onnara taa ii. Nicä demää ki, bulanık suda taa kolay tutmaa balıı. Onun için ne olacek ileri dooru, bän bilmeerim. Bän istärdim, ani bän bulunayım büün, dekabrın 22-sindä, 94-cü yılda, açan bizdä vardı kendi devletimiz. Bizi ozaman sayardılar, bizi ozaman bilärdilär. Şindi biz geldik. Neyä geldik?
Dekabrın 23-ündä dä.
Da.
Nicä annaşıldı, sanki neçin o kadar kavga baş kanonun proektlerin dolayında? Bilersiniz, siz taa ilk günnerdä durdunuz Gagauz Respublikasının başında, söleseniz, neçin sanki bölä olêr?
Neçin bölä olêr?
Moldova sayêr kendisini, ani o unitar devlet. O kendi kanonnarını yapêr, ne ona uyêr. Onnar ölä sayêrlar. Ani var Gagauziya, onnar diil ani unudêrlar. Onnar bunu istämeerlär görmää. Hem taa bir iş var, ani te biz konuşarkan lääzım gelsin bizim aklımıza. Te o kişilär, ani 30 yıl geeri, 35 yıl geeri, açan vardı Gagauz Respublikası, ötää bän, o politikadan onnar gittilär. Geldi geeri te o gençlär, ani ozaman kaçınardılar masa altında. Onnar hepsi üürendilär Romaniya universitetlerindä. Ne lääzım kafalarına onnara koydular. Onnar şindi ölä politikayı da götürerlär. Onnar Avropayı bilerlär, bilerlär Romaniyayı. Ne onnarı üürettilär. Neredän onnar para kabul ederlär şindi, onnar o tarafa da bakêrlar. Ama dünnä taa büük, ne kadar Romaniya, ne kadar Avropa. Dünnä büük. Onun için dä naşı da Moldova koymarsaydı kendi temel kanuna başka erä, bän sanêrım, bunu var nasıl diiştirmää, sade gagauzlar birleşärseydi, genä gelärseydi 90-ıncı yıl, 91, 92, 93. Açan millet sormardı sendän, nasıl araba, hem neredä dinnendin. Ama düşünärdilär, ne olacek ileri Gagauziyaylan, bizim vatanımızlan. Düşünärdilär, ani gagauz dilindä konuşmaa. Ani ne olacek bizim uşaklarlan. Şindi hepsi daaldı. Kim taa fikirli, kimin var erindä elleri, kolları, onnar gittilär yurt dışına. Biz kaldık milletsiz, moldovannarda da aynı. Romaniyada da ölä. Çok erdä. Pribaltika, bakın ne oldu. Bulgaristan. Orada da kaldı bomboş. Промышленность yok. Tarım sektoru bitti. Bölä.
Pötr Georgiç, bölä mi gördünüz 29 yıl geeri Gagauziyanın geleceeni, açan uyandırdınız halkı, ani gagauzlarda lääzım olsun kendi avtonomiyası?
Bu soruş en zor, ani herkezinä sor. Bana kalsın, gagauzlar üzdän üz deyecek, ani bän düşünmedim, ani biz bölä hala etişecez. Ani bizi bölä kötüleyeceklär, ani yapaceklar devlet duşmanı gagauzları.
Onun için bän kendimdän söleerim, ani bän uyarkan bana düşmää dä gelmeyeceydi, gelmärdi, verni. Ani biz etişeriz bölä kötü yaşamaa. Bän diil boştan söledim, ani yok garant bizä nestä. Bizä var garant. Ama onnarı lääzım bulmaa, onnarlan lääzım çalışmaa, onnarı lääzım çıkarmaa yukarı, göstermää. Ani bizdä dä var arka. Bizdä var başkan, bizdä var halk topluşu. Arkadaşlar, aarayın. Siz onun için para kabledersiniz. Siz onun için siz orada oturêrsınız. Aarayın, kim koruyacek Gagauziyayı. Angı devlet mi? Osa birkaç devlet mi? Osa var международная организация. ОБСЕ öldü, Sovet Evropa öldü. Bekim başka bir kimsey var. Aarayın da gösterin bizä. Ani korkmayın. Sizin ilerdä vakıdınız olacek ii. Çok taa ii olacek. Te bunu bän isteerim, ani büün hepsi işitsin dä istesinnär bizim milletvekillerindän dä, başkandan da. Bizä diil lääzım başkası bizi üüretsin, nicä biz lääzım ileri dooru yaşamaa, nicä çalışmaa ötää bu yanı. Onu biz kendimiz lääzım kabul etmää. Ani biz gidecez bölä. Bakmamaa, ne bizä Kişinöv mu iiri bakêr, osa Buharest mi iiri bakêr, osa onnarın kişileri mi kendilerini duyêrlar Moldovada, ancak kendi damında. Bu olmaz.
Çalıştırarkan Gagauziyanın baş kanonunu, komissiyanın temsilcilerinä pek zordu kazanmaa inanı 4 yılın kavgalarından sora. Sizin bakışınıza görä, Pötr Georgieviç, ne uydu yapmaa bu 29 yılın içindä, ne yapılmadı hem dä ne lääzım alınsın esaba büünkü günnär en ilk?
Bän ölä söleyecäm, ani bu soruşa, ani olmadı savaş, bu hem büük iş, naşı var nasıydı olsun. Savaş olmadı. Biraz Gagauziya kaybetti kendi kişilerini, ama çok az. Var kim raametli oldu o zaman, diil kendi voyasından, ama te bu, ani savaş olmadı, o çok ii. Naşı biz düşünärdik, o olmadı. Bizi brakmêêrlar yaşamaa, çalışmaa, nicä biz isteeriz, nicä lääzım biz. Biz var nasıl kalkınalım. Bizdä yurt içindä var Çok devlet, ani kayıl bizä yardımcı olmaa. Naşı ileri lääzım yapmaa? Bän söledim, lääzım aaramaa başka yol. Biz bu annaşmak Moldovaylan biz, demäk ki, o yolu geçtik şindän. Biz annaşamêêrız. Onnar bizi annamêêrlar, biz onnarı annamêêrız, naşı onnar bizdän isteerlär. O üzerinä bän sanêrım, ani bekim, bekim biz çekecez kendimizi 29 yıl geeri. Da yollanacez genä sıfırdan. Bana kalsın, buna da gider. Bekim bu bir taraftan bir kimseyä görünecek, ani çok radikal, ama başka yol büünkü günä, bän nicä düşünerim, yok. Biz lääzım çekmää kendimizi dekabrın 22-sinä, 94-cü yılına, da hemendän annaşmaa Moldovaylan. Naş isteer Moldova, naş isteer biz. Naş biz isteeriz. Bundan sora biz var nasıl sökmää te o problemaları, ani bizim aramızda var. Başka türlü yol bän görmeerim.
Bu olaylar için nasıl kuruldu Gagauz avtonomiyası, nicä o kazanıldı kansız, kendi kiyatlarında açıkladılar Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin 1990-cı, 95-inci yıllarda öndercisi Mihail Vasilyeviç Kendigelän hem dä Gagauz Respublikasının aktivistlerin birisi Konstantin Petroviç Tavşancı «Исповедь миротворца» kiyadında. Kimin var havezi hem dä halizdän isteerlär tanışmaa Gagauziyanın uzak yılların olaylarınnan, var nasıl okusunnar bu kiyatları, angıları bulunêrlar üüsek, söleyecez, okulda, bizim Komrat devlet universitetin bibliotekasında, hepsi bibliotekalarda Gagauziyada hem dä üürenmäk okullarında. Ama çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, Pötr Georgieviç, sizin büün var kolayınız danışasınız avtonomiyanın patriotlarına, yaşayannarına, ölä dä başka devletlerin temsilcilerinä, angıları yardımcı oldular gagauzlara o uzak, zor yıllarda. Neçin dedim danışasınız? Çünkü siz sölediniz, ani dekabrın 23-ü sizä deyni diil yortu. Buyurunuz.
Bän isteerim sölemää teşekkür te onnara, kim 90-ıncı yıllarda hepsini yaptılar. Hepsi bizim insan. Diil sade gagauzlar. Burada hepsi, kim yaşardı, hepsi buna katıldı. Çok saa olsun te onnar, ani yaptılar kendi devletini. Angısı sora geçti bu avtonomiya. Ama bän, çaararsaydınız 19 avgust için, te ozaman bän bütün canımnan söleyecäm, naşı bän onnarı isteerim, neylän bän onnarı isteerim kutlamaa. Büünkü günnän eni yıl yaklaşêr, isteerim kutlayım, ani hepsi olsun ii 24-cü yılda. Da bizim dä Gagauziya yapsın taa bir adım ileri, ani kaavileşsin devlet gibi. Hepsinä saalık, ömür hem Çok yıl.
Çok saa olun, Pötr Georgiyeviç, ani kablettiniz taa bir sıra söleyecäm teklifimizi, geldiniz büün, bulundunuz, açıkladınız kendi fikirinizi, kendi bakışınızı durum için nicä Moldova devletindä, ölä dä Gagauziyada, hem dä sölediniz, ne soy eri kaplêêr sizin yaşamanızda dekabrın 23-ü.
Saa olun.
Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauz Respublikasının aktivistlerin birisi Pötr Georgiyeviç Zlatov. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.